Usta öğretici olarak Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı Eyyübiye Kaymakamlığı'na ait Aile Destek Merkezi'nde çalışıyorum. Öğrencilerimle dikiş kursunda öğrencilere eğitim veriyorum. Kaymakam Bey'imize çok teşekkür ediyoruz. Verdiği imkanlardan dolayı, gösterdiği ilgi alakadan dolayı çok memnunuz kendisinden. Çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Eyyübiye Aile Destek Merkezi'nde dikiş öğrenmeye gelmişim. Burada kurs görüyorum. Öğretmenimizden, şeylerimizden, kaymakamımızdan teşekkür ederiz. Yani bu imkanı bize verdiği için ailemize destek oluyor. Yani çocuklarımıza kıyafet dikiyoruz. Yani çok teşekkür ederiz onlara. Gidip hazır almıyoruz. Kendimiz dikiyoruz. Dikiş diyoruz yani.
Burada dikiş kursuna geliyorum. Çok iyi bir yer. Teşekkür ederiz kaymakam beyimize. Yani de gelip dikişlerimizi yapıyoruz. El sanatları, okuma yazma kursu. Çok teşekkürlerimi iletiyoruz. Hocamızda, hocalarımızdan hepsinden memnunuz. İşte evdeki sıkıntımızı gidermek için de geliyoruz. Boş zamanlarımızda teşekkürlerimizi bildiririz. İyi yani destektir bayanlara. Her yerde açılmasını istiyoruz zaten Urfa geneli. Çünkü bütün bayanlar memnun buraya gelmekten. Bir adam yani çok zaman geldi buraya. 10-15 güne bir illaki geliyor. Elbise de dağıtıyor, kumaş da dağıtıyor, bayramlık. Anneler gününde bir program düzenledi. Teşekkürlerimizi iletiyoruz ona.
Her zaman yaptığınız gibi takmaya devam ediyoruz çocuklar. Hadi bakalım.
Oyun oynuyoruz. Köremece oynuyoruz. Dönüyoruz. Öğretmen bize gösterimizi bağlıyor, oynatıyor. Boyama yapıyoruz, kaydıraktan kayıyoruz, TikTok'lardan oynuyoruz. Oyuncaklardan oynuyoruz, kaydıraktan oynuyoruz.
İstediği şekli yapabilir. Evet İsmail. Evet.
Ben Şükran Terzi, Eyyübiye ADEM'de kuaför hocası olarak görev yapıyorum şu an. Buradaki kadınlarımızı normal yaşantılarından dışarıya atıp meslek hayatına yerleştirmeye çalışıyoruz her birini. Burada eğitim gördükten sonra mesleğe adım atmak için ustalık sınavına girip o şekilde dükkan açmak için kendilerini geliştirebiliyorlar. Evet, Kaymakam Bey'imizin zaten yaptığı düzenlemelerle bize katkı sağladı. Kaymakam Bey de kadınlarımız için birçok alanda çalışma yapıyor. Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz Eyyübiye ADEM olarak. Öğrencilerimizi onun sayesinde biz de yetiştirmeye çalışıyoruz. Bütün ürünlerimizi o sağlıyor. Hepsini buraya bekliyoruz açıkçası. Bütün ADEM olarak söylüyorum. Sadece kuaför kursu olarak değil. El sanatlarımız var, kuaförümüz var, okuryazar hocalarımız burada, oyun odalarımız var. Bütün kadınları buraya bekliyoruz. Çocuklarıyla beraber de buraya gelip eğitim alabilirler. Çocukları bahane etmesinler lütfen rica ediyorum.